Ay bakışına yandım. Ya bakayım buraya. İşte şimdi dolmuş gibi dolmuş oldu ya. Maşallah. Ay ay. Senin bakışların üstümde olduğu sürece benim sırtım hiç yere gelmez gibi. Haydi bakalım. Bismillah. Perşembe, perşembe. Var mı perşembeye giden? Amcacığım bu dolmuş perşembeye gider. Kaldı mı perşembe yolcusu? Perşembe, perşembe. Eh be. Perşembe, perşembe. Var mı perşembeye giden? Perşembe yolcusu kalmasın.
Mutluluktan geçer mi peki?
Geçti bile. Kurban olurum. Senin o gözlerin bana baktığı sürece benim yolum hep mutluluktan geçiyor. Sarışınım.
Aa! Oh my God. Duydunuz mu? Şoförüm bana kenafirimden daha başka bir şey söyledi. <laughs>
Daha façasını yapmamışsın bacanak.
Yaptım yaptım. Façanın nasıl az önce içeri yaptım. Artık gerisini de sonra hallederiz.
Ben sana ne aldım?
Ne aldın? Aşkım, ulan tam da bundan isteydim ha. İyi ki almışsın. Çok teşekkür ederim. Çok beğendim.
Aa,
Hadi gidelim onu içeri takalım haydi.
takalım.
Hadi minişim gel.
Hoppa. Aşkım çok güzel oldu ya. İyi ki almışsın. Teşekkür ederim.
Osman senin faça dediğin benim fotoğrafım mıydı?
Bakışların gözlerin hep üstümde olsun istedim. Ne yapayım? Ayrıca şu an tam olarak üstünde oturmuş olduğun koltuğa da senden başka kimse oturmayacak.
Nasıl yani, ben olmasam bile mi?
Aynen öyle. Sen olmasan bile. Çünkü orada sadece senin kokun olsun isteyeyim. Böyle hep yanımdaymışsın gibi.
Ay Osman'cığım yani sana da yaramış bu dolmuşçuluk, iyice level atladın. İçinden acayip bir romantik çıktı. Sonunda çok şükür Allah'ım amin.
Bir tane, bir küçük, bir minik bir eksiğim kaldı. Onu da halledersem dolmuşum böyle tam alacak.
Ne?
Şu kafandaki bandanada böyle bir minik gözüm olabilir. Onu alabilir miyim ben?
Neden?
Ya ver aşkım ver hadi ya, o lazım bana. Ben alırım sana yenisini. Ver haydi.
İyi. İyi. Al bakalım.
Ver bakayım. İşte böyle.
Ya.
Şöyle. Bir de şöyle. Zaten gönlümdesin değil mi? İnşallah bundan sonra hep gözümün gördüğü, elimin ulaştığı yerde olursun be. Seni çok seviyorum Gökçe.
Ne varsa gençlikte var vallahi. Helal olsun size gençler.
Sağ ol teyzeciğim, teşekkür ederiz.
Sevdiğin de geldiğine göre artık bizi iftara yetiştirirsin değil mi?
Şu boş koltuklarda bir de olsun hemen kalkıyoruz, gidiyoruz.
Sen makam koltuğuna yerleştiğine göre gerisini bana bırak.
İyi iyi, haydi bakalım.
Perşembe, Perşembe haydi çabucak dolmuşun içerisine binin de bir an önce gidelim iftar etmeye. Perşembe binmeyen kalmasın, karnımız da aç kalmasın. Haydi öptüm.
Gel buraya gel. Gel haydi.
Ay aşkım tut beni.
Gel gel gel.
Ay vallahi çok iyi kahve yaptım ha.
Temel aldı takayı çıktı Karadeniz'e. Temel aldı takayı çıktı Karadeniz'e. Temel senin işini yaradan rast getire vay. Temel senin işini yaradan rast getire vay. İsketiye denize dolandım geze geze. Toru attım denize, balık vermedi bize. Ordu
Bu Osman'a ne olmuş öyle ya? Ben bir an baya baya evlenme teklifi edeceğini sandım.
balık vermedi bize.
Hı hı. Yalnız senin şu an gülüyor değil düşünüyor olman lazım.
Neyi?
Bana nasıl evlenme teklifi edeceğini. Yani üzerine düşünülmüş, özgün bir şey olması lazım. Anladın mı?
Hadi ya. Çıta o kadar yüksek mi ya minişim?
Hı hı.
Hamsi kurbanı göze hiç bakmayısın bize. Hamsi kurbanı göze hiç
Ha Mine, sen şimdi ne yap biliyor musun? Ablamı ara ve...
otururuz sevdumla diz dize vay.
Efendim?
Ne zaman otururuz sevdumla diz dize vay. Ordu Trabzon dolandım geze geze.
Tamam, yok bir şey.
Toru attım denize, balık vermedi bize.
Yok bir şey.
Hayatım ne oldu, arkaya dönüp dönüp bakıyorsun? Bir şey mi oldu?
Yok aşkım ya ücretini vermeyen var mı yok mu ona bakıyorum da ben.
<laughs> Bana mı sorayım onu? Muavin işi haydi haydi haydi.
Evet doğru söylüyorsun. Ücretini vermeyen, verip de üzerine alamayan bir derdi bir sıkıntısı olan var mı?
Ay ben vermemiştim. Bir dakika veriyorum hemen.
İyi olur ablacığım, bedava bedava oturmayalım lütfen.
Bugün Poyraz esse, bıçak gibi kesse. Bugün Poyraz esse, bıçak gibi kesse. Deniz
Ben alayım onu.
Gerek yok, ben şoföre veriyorum.
Aldım zaten.
Deniz ananası bugün bizden kesse vay. İskittiye denize dolandım geze geze.
Ay leşol. Fulya ha?
Hayırdır kenafirim, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey aşkım. Sen çek sağa. Fulya demek ha?
Efendim?
Sen utanmıyor musun be? Bu ne bu?
Pardon da sana ne? Versene parayı şoföre.
Aa! Osman sağa çeksene ya.
Çektim çektim durdum.
Yaptığından utanmıyor musun ya sen? Ha? Al sana para al.
Ah, ne yapıyorsun sen be terbiyesiz?
Ben şimdi sana terbiyesizliği suratını çizerek gösterirdim ama ve lakin dua et oruçluyum, Allahu Teala'nın yolundayım.
Gökçe ne oluyor orada ya?
Sen karışma Osman, sen karışma. Hadi aç diyorum hadi.
Bilmiyoruz, ne yapacaksın?
Hanımlar ne oluyor orada ya?
Osman sen karışma dedim, bu 4 oldu. Aşağı.
Hayırdır kardeşim? Varsa bir durum yapalım açık oturum.
Sen hiç merak etme kardeşim. Ben zaten kendilerini bizatihi kendim paketliyorum. Haydi Naş, hadi.
Deli bunlar galiba. Yürü inelim Fulya, yürü.
Hadi.
Seninle tekrar karşılaşacağız.
İnşallah anam, inşallah bacım ama o güne dek elveda. Hadi dışarı, hadi. Çık dışarı dedim. Hadi Naş hadi. Topukluyla giriyorlar minibüse.
Ya Gökçe hayırdır, niye gönderdin insanları?
Boş ver Osman'cığım, boş ver. Zaten onlar bu yolun yolcusu değil, başka bir yolun yolcusu. Topuklu ayakkabıyla binilir mi dolmuşa ya?
İyi tamam ya, kusura bakmayın bu arada.
Hiç ya vallahi çok özür dileriz hepinizden. Umarım bizleri tekrardan tercih edersiniz. İyi yolculuklar dilerim.
Kusura bakmayın.
Sana da bir muavin şart oldu.
İyi haydi bakalım. Evet. Öndeki dolmuş.
Selam.
Ablacığım bu dolmuş kalkmayacak yalnız. Öndeki dolmuş kalkacak birazdan. İsterseniz boşuna beklemeyin diye diyorum. Öndeki dolmuşa binebilirsiniz yani.
Olsun, ben beklerim. Vaktim var nasıl olsa.
İyi.
Tanımadın değil mi sen beni?
Yok ablacığım vallahi kusura bakmayın, çıkartamadım ben sizi ya.
Fulya ben. Saçlarımı boyattım. Biraz da ek yaptırdım. O yüzden çıkartamadın sen beni. Geçen sefer parayı verememiştim de borçlu kalmak istemem.
Aa evet. Evet. Yok ben alamam sizin paranızı ya. Kusura bakmayın. Geçen zaten kenafirim yarı yolda indirdi sizi. Ben hiç anlamadım vallahi niye yaptı ama onun adına da kendi adıma da özür dilerim sizden.
Sen niye özür diliyorsun? Senin bir kabahatin yok ki. O arkadaş fazla hararetliydi.
Öyledir. Benim kenafirim öyledir. Hem böyle öfkesini hem sevgisini böyle hep doruklarda yaşar.
Ne tarafa gidecektiniz? Rıza abi kalkıyor şimdi. O isterseniz Rıza abinin dolmuşuna binebilirsiniz.
Sen ne tarafa gidiyorsun? İstersen birlikte yeni yollar keşfedelim ha? Ne dersin?
Öyle yani. Yok. Benim yolum belli. Çok şükür. Gökçe'min, kenafirimin gözlerinden başka yol bilmiyorum ben.
Korkma korkma, şaka yapıyorum. Ben geçen sefer bilekliğimi kaybettim de acaba burada düşmüş olabilir mi diye sormaya geldim.
Allah Allah. Yani aslında temizledim ben dolmuşu ama hiç görmedim bileklik falan yani.
Belki biri bulmuştur, ne bileyim geri getirir falan. Eğer getirirse beni arayabilir misin? Benim için çok kıymetliydi.
Öyle miydi? Yani sanmıyorum ama eğer olursa öyle bir şey siz yazın numaranızı.
Ya uğraşma kağıt kalem bulmakla. Telefonu alayım ben.
Telefon. Buyurun.
Şoförüm, şoförüm, ben seni severim. Hemen hemen her gün durağına gelirim. Şoförüm, şoförüm, ben...
Tamamdır.
Kimle konuşuyor ya?
Ne diye kaydedeyim seni? Aa buldum. Şoför diyeyim en iyisi ha? Ne dersin?
Osman. Dümdüz. Dümdüz Osman diye kaydedebilirsiniz.
Yanındaki kim bunun?
Of.
Fulya değil mi bu benim dolmuştan attığım? Ne işi var bununla ya?
Memnun oldum Osman.
Anlamıyorum ki ne yaptıklarından.
Tamamdır, senden haber bekliyor olacağım.
İnşallah. İnşallah.
Daha sen çok haber beklersin Fulya Hanım. Ulan Osman, sen şimdi görürsün. Şimdi görürsün. Ben buna sorsam ne diyecek ki? Ya genafirim, benim gözüm senden başkasını görmüyor ki. Genafirim, yanlış anlayın, genafirim deyip duracak boş boş. Sakin olmalıyım. Sakin olmalıyım. İş başa düştü. Doğrusunu öğreneceğim. Ondan sonra patlatacağım seni şoför. Sen görürsün.
0052 Kenafir Ajan Gökçe iş başında. Bakalım müşterilerinle sosyal mesafeni koruyor musun Osman Bey? Hedef görüldü. Hedef tam olarak orada. Ay, bu kim ayol? Efendim Osman.
Efendim mi Osman? Gökçe senin şu yaptığın çok ayıp değil mi ya? Allah aşkına ya. Hiç yakışıyor mu sana? Şu yaptığına bak. Bir şu haline bak Allah aşkına, bir bak ya şu haline.
Ne yapalım Osman Bey? Sizin yüzünüzden hiç girmeyeceğimiz kılıklara girdik. Hiç giymeyeceğimiz kıyafetler giydik. Ne yapalım? Aşık olmayalım mı?
Osman Bey mi? Ya hala mı geçmedi bana hırsın Gökçe Allah aşkına ya. Yeter bak dün akşamdan beri dilimde tüy bitti sana durumu açıklamaktan. Tamam kıskançlık yapıyorsun anlıyorum seni ama vallahi boşuna ya.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Ayrıca benim bu kenafir gözlerim asla ve kat'a yanılmaz biliyorsun.
İyi gelirsen görürsün. Hani sen bana muavinlik edecektin ne oldu?
Ha. Gelmeyeceğim ben bugün. Gelesim kaçtı.
Ama ben sensiz yolumu kaybederim Kenan.
Ha. Aa. O ne be?
Aa sana da iltifat yakıştıramıyoruz ha. Ne oldu yine?
Ay yok artık ya.
Ne oldu yine? Ne işin olabilir? Ne işin olabilir ya?
Tamam be kapat, ben seninle mi konuşacağım? Benim tek işim gücüm sen misin Allah aşkına ya, kapat.
Ne işin olabilir yani?
Sen görürsün Osman.
Ula trip yiyen benim, ekilen benim. İyice Şamaroğlu'na döndüm ya. Sakin ol Osman.
İki kişi alabilirsiniz.
Aldım ablacığım.
Selam. Ne kadardı?
Hadi bu seferlik benden olsun ya. Haydi abicim ablacığım. Herkes yerine oturduysa yerleştiyse ücretleri elden ele, elden ele yollayalım. Eyvallah, teşekkür ettim.
Müsait bir yerde inebilir miyiz acaba?
Tabii tabii, tabii. Hemen şöyle müsait bir yere çekiyorum.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Teşekkürler, kolay gelsin.
Hoşça kal ablacığım, yine bekleriz. Sen nerede ineceksin?
Bilmem.
Ben mi? Nasıl yani? Ya hangi mahalleye gideceksin? Ona göre hani kestirmeden gideyim diye sordum.
Kestirmeden gidelim, bana uyar.
İyi tamam, o zaman böyle otoyoldan yardırıyorum. Bak eğer ineceksen başka bir yerde dönüş yok son durağa kadar ha. Şimdiden söyle yani.
Olur olur, seve seve eşlik ederim sana.
İyi tamam. Evet, orası dolu yalnız orası.
Yo, gayet boş bak. Son durağa mı gidiyoruz şimdi?
Öyle dedin ya, o yüzden çıktık otoyola. Bak ineceksen şimdi bir yerde söyle hemen döneyim.
Yok yok, inmeyeceğim. Ben bu yola çıktım bir kere, geri dönüşü yok artık.
<laughs> Evet, Fulya'cığım bende de geri vitesi yok yalnız. Ona göre yani ben kenafirimle çıktım bu yola, artık beni kimse döndüremez yol.
Belki yanlış yoldasındır. Belki de yönünü değiştirmen gerekiyordur. Her zaman alternatif bir yol vardır.
Vallahi çok şükür benim bütün yollarım Gökçe'ye çıkıyor.
Ay tamam anladık, Gökçe de Gökçe. Hayırdır, kıskanç kız arkadaşın dolmuşa ses cihazı falan mı yerleştirdi? O yüzden bu kadar gerginsin sen, ha?
Saçmalama canım, ne alakası var ya? Biz o güven problemlerini falan hallettik, bitirdik, çözdük o işleri yani. Artık güven sıkıntısı yok bizim aramızda Gökçe'yle.
Hu hu Gökçe neredesin? Bak yok.
Kızım ne yapıyorsun, ne diyorsun, niye bağırıyorsun ya?
Gökçe bak yok işte. Rahatlayabilirsin artık. Ayrıca burada olduğumu bilseydi çoktan yolumuzu kesmişti.
Seni öldürürüm derim, gel buraya.
Lan!
Gel buraya.
Lan!
Gel buraya.
Ne yapıyorsun ya ruh hastası?
Gökçe?
Evet hastasıyım, hem de bu şoförün hastasıyım. Ve sana bir sır vereyim mi? Ben dayak atmayı çok severim.
Ne yapıyorsun ya? Öldüreceğim mi kızı? Saçmalama.
Karışma. Sen karış. Sen var ya, sen hiç karışma. Seni gebertirim. Bir daha seni sevgilimin yanında yöresinde görmeyeceğim. Anladın mı beni? Bu dolmuşa binmeyeceksin.
Tamam.
Bırak beni, bırak.
Ben...
Osman kapıyı aç. Kapıyı aç.
Tamam açıyorum kapıyı, açıyorum.
Çık. Çık.
Git.
Eğer seni benim sevgilimin yanında görürsem, şu otomatik kapıları görüyor musun? Senin o küçük kafanı böyle sıkıştırırım otomatik kapıyı, anladın mı?
Anladım.
Osman konuşma, kapıyı kapat.
Tamam. Çantasını vereceğim mi kız?
Al çantanı. Hadi yürü git. Hadi. Osman kapıyı kapat.
Tamam kapattım.
Hadi.
Bas gaza. Çabuk.
Tamam dur. Ne yapıyorsun? Ne yap?
Sen niye buraya bindiriyorsun?
Bir dur. Nereye bindiriyorum?
Bu koltuğa hani bindirmeyecektin?
Aa! Ya ben dedim.
Sür şunu!
Tamam. Tamam ama Allah'a delisin ya. Yemin ederim manyaksın ha. Bu kılık ne ya? Bu kılık ne yaptın sen kendine? Ne? Yıldız ablaya benzemişsin.